Merhaba arkadaşlar. Gurur merhaba da arkadaşlar anneciğim.
Baba.
Bay bay. <laughs> Değil, merhaba.
Baba.
Merhaba.
Baba.
Bugün Gurur'a şöyle konuşan bir koltuk aldık. Bunu açacağız. Evet, Gurur heyecanla bekliyor. Gurur çıkarmak ister misin anneciğim? Çıkar bakalım. Çıkar bakalım, ayakları şunlar. Çıkar bakalım annem, çıkar çıkar. Çek. Gelmiyor mu?
Daddy.
Geldi mi? Dur bakalım bir dakika.
Mama.
Çıkar. Şöyle yapalım. Şöyle. Şöyle.
Dada.
Çek. Aa, o düşecek. Çek anneciğim. Evet. Başka bir şey yok. Çok güzel görünüyor Gurur. Pilleri var mı? Pilleri yok. Şöyle şunu takalım. Şuraya bir dakika anneciğim. Şöyle takalım. Böyle oturacaksın buraya. Bak bunlar kitapları. Dur, ayaklarını da takalım bebeğim. Şu ön tarafa herhalde. Şunlar arkaya. Bunlar arkaya takacağız. Şu şekilde. Evet, böyle yaptık arkadaşlar koltuğu. Otur bakalım anneciğim.
Hadi biraz dinlenelim.
Sana biraz <laughs> küçük kaldı sanki.
Birinci seviye. Hadi biraz eğlenelim. İkinci seviye. Yeni bir şeyler öğrenelim.
Bas düğmelerine bakalım.
Yeşil.
Bas bas bas.
Hadi biz hepsi E yapıyor. Hadi
Koltuk biraz küçük kaldı değil mi anneciğim sana? Küçük. Güzel mi, beğendin mi?
Yes.
Aa, Miloş'umuz da geldi. Hadi bay bay yap arkadaşlar.
Baba.
Görüşürüz arkadaşlar. Beğenip abone olmayı unutmayalım.